ERVA Spor Okulları'nın 56.sının açılışını yaptık ve çok mutluyum. Her zamanki gibi ERVA Spor Okulları'nın açılışında benim açımdan da, ekibim açısından da, Erva'lılar açısından da bir bayram havası. Hep söylüyorum, ERVA Spor Okulları erdemlerimizle varızın kısaltması. Aslında Kayseri erdemlerimizle varız spor okulları. Kayseri'nin kendi projesi, Kayseri'nin kendi öğretmenlerinin ürettiği, kendi sporcularının ürettiği, kendi siyasilerinin, kendi belediyelerinin, kendi bürokratlarının ürettiği ve sahip çıktığı bir proje. Ve çığ gibi büyüyor. Bugün sadece bir spor salonu yapmıyor iş adamımız. Aynı zamanda elemanından tutun da öğrencilerimizin kıyafetlerine kadar, onların ihtiyaç duydukları gezi malzemeleri, spor malzemelerine kadar, onların yurt dışı mücadelelerde, şampiyonalardaki bütün masraflarını da hamiliğini üstleniyor. Bu başka bir şey. Yoksa düşünsenize, yüzlerce sporcumuzu biz artık yurt dışına göndermeye başladık. Türkiye'nin her yerinde şampiyonlar yetiştirmeye başladık. Bakın çok açık söylüyorum. Çok kısa süre sonra, bu bir yıl olur, iki yıl olur. Biz Kayseri'nin madalyalara adeta her birisini sahiplendiğini ve niçin Kayseri bu kadar çok madalya geliyor diye aramızda konuşacağız. Belki sizler o zaman televizyonlarda programlar yapacaksınız. Kayseri bireysel sporlarda, takım sporlarında madalyalar getirecek. Sadece geçen hafta 6 dalda Türkiye şampiyonluğu geldi. Dün Balkan şampiyonluğu geldi. Birçok dalda olacak. 25 spor dalında olacak. Çünkü düşünün, sporcu sayısında Türkiye'de 5. sıraya yükseldik. ERVA spor okullarındaki lisanslı sporcu sayımızdan bahsediyorum. Her geçen gün büyüyor. Burada önemli olan spor okulu açmak değil. Spor okulu deyince bazen yaz okulu sanıyorlar. Biz yaz okulu falan açmıyoruz. Biz spor okulu açıyoruz. Ve açtığımız spor okulunda öğrencilerimiz devamlı aile birlikleriyle beraber her şeyle bunların gezileri, psikolojik danışmanları, değerler eğitimleri, komple bir müfredattan bahsediyorum. Dolayısıyla koskocaman bir ailemiz var. Sadece 120 tane antrenörümüz var. Bu antrenörlerimizin sadece geçen